Burada kalmaya ikna olduğuna inanamıyorum Handan. Onunla kızım olarak ilk defa aynı çatı altında kalacağım.
Çok inatçı Selda, çok. Ben de son anda tamam demesine çok şaşırdım.
Ben ısrar ettikçe o daha fazla inatlaşıyor. Bundan sonra hiç üstelemeyeceğim. Ona bir şey söyleyince kendi haline bırakacağım.
Bence de kendi haline bırakalım. O zaten Nesrin'e dayanamayıp kendi bırakacak işi. Biz de o zaman ona iş konusunda yardımcı oluruz.
İnşallah.
İpek, çok tatlı olmuşsun. Benden daha çok yakışmış pijamalar.
Benim güzel kızıma her şey çok yakışır. Gel.
Ben keşke eve gitseydim, size zahmet vermeseydim.
Öyle şey olur mu İpek? Çok geç oldu bu saatte, ben seni bırakamam. Gel hadi gel.
Aslında giderdim ama Emrah yoluma çıkar diye tedirgin oldum.
Ay böyle çok güzel olmadı mı? Kız kıza pijama partisi. Çok şükür ya, geldiğinden beri ilk defa gülüyorsun.
İpekçim, ya ben senin odanı hazırladım. İstediğin zaman yatabilirsin.
Gerek yok, ben salonda yatarım.
Aa, evde bir sürü boş oda var. Seni salonda mı yatıracağım?
Hadi gel, ben seni odana çıkarayım. Gel canım benim.
İyi geceler.
İyi geceler.
Peki. Korkma İpekçim. Korkma. Neden burada uyudun kızım?
Odada uyku tutmadı. Salona geldim, uyuyakalmışım. Benim işe gitmem lazım.
Acele etme İpekçim, acele etme. İşe gitmek zorunda değilsin biliyorsun değil mi?
Neden? Kime güvenip de çalışmayacağım? Benim çalışmam lazım. Kendi ayaklarımın üstünde durarak yaşamak istiyorum. Selda Hanım.
Efendim Hamiyet teyze?
Uyandırmadım değil mi kızım?
Yok, uyanmıştım zaten. Kötü bir şey yok değil mi?
Yok yok. Dün gece annen girdi rüyama.
Öyle mi? Nasıl gördün peki?
Git Filiz'i gör dedi kızım. Ah kaç gündür hep aklımdasın ama bir de üstüne annen rüyama girince. Seni gelip kendim görmek istiyorum yavrum. Bugün öğleden sonra geleceğim. Akrabaları nasıl insanlar gözümle görmeden içim rahat etmeyecek.
Evdekilerden bahsettim sana Hamiyet teyze.
Biliyorum, biliyorum kızım ama işte gözümle görmeden rahat edemeyeceğim. Bugün öğleden sonra geleceğim yavrum. Sen şu adresi ver bakayım bana.
Tamam. Yazabilecek misin?
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.